İleri kal sopaları başına başına. Rap'i 9 aşamalı aşama. Kadir hoş geldin. Din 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 din. Kadir aynı be. Devam.
Hadi.
Kadir devam ya, biz yaramazlık yok kanks.
Kaç gün oldu abi?
30 bine doğru gidiyorum da 30 bini zorluyorum biraz ya.
Olursun ya.
Şu an 1300 aboneye ihtiyacım var. Arkadaşlar 1300 aboneye ihtiyacım var. 30 bin olacağım bugün. İnanıyorum. Bugün 30 bin olacağım arkadaşlar.
Sana kolay gelsin abi, ben kaçtım.
Kadir nereye gidiyorsun?
Nerede?
Nereden geliyorsun?
İşte.
Ne yaptın işte?
Çalışma abi.
Devala. İyi tamam. Dikkat et kendine.
Hadi abi.
Allah'a emanet ol. Görüşmek dileğiyle kapıyı çekmeyi unutma. Ve bir de bana şans dile.
Olursun abi. Yakında.
Allah razı olsun.
Ne olunca bizi unutma ama.
O hepinizi unutacağım oğlum. Hepinizi unutacağım hepinizi.
Ayıp ediyorsun abi. Biraz söyleyeyim.
Hiçbirinizi hatırlamayacağım.
Neyse hadi görüşürüz ben kaçtım.
Sağ ol kardeşim, dikkat et kendine. Evet, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk beni yaz demiş Ayla. Ayla yazalım. Ayla beğeni attın mı? Ayla beğeni attım. Hadi isimleri alalım arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı bir şekilde, şarjım çok yok. Zırt pırt canlı yayın aç, canlı yayın aç diye mesaj atıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada uzun videolardan abi beni yaz demiş Mert Ali. Arkadaşlar uzun video attım. Uzun videoyu izler misiniz? Size zahmet. Uzun ASRM videosu attım arkadaşlar. Bakalım kısa sürede kaç kişi izleyecek ASRM videomu. Arkadaşlar videoların içerisine ASRM videosu attım. Uzun video attım. 2,5 dakikalık bir video attım. Altına yorum ve beğeni desteği verirseniz arkadaşlar. Uzun video attım arkadaşlar. Uzun video. Video. Uzun video attım arkadaşlar. İzler misiniz? Kanalıma destek olur musunuz? Hadi bakalım. Ege yazalım. Zehra yazalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar. Durmak yok. Bugün o kadar çok isim yazacağım ki Ebu Bekir yazacağım. Evet, Ebu Bekir yazdım. Devam edelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, 3 dakika içerisinde 110 kişiye ulaştık. Alperen. Arkadaşlar bu arada zilleri açarsanız canlı yayına geçtiğimde hemen size bildirim gelir. <clears throat> Bunun haricinde arkadaşlar bakın tezgahımı böyle yaptım. Arkadaşlar İstanbul Sultanbeyli Ahmet Yesevi Mahallesi Kaptanı Derya Caddesi. Evet, Berat yaz demiş. Berat yazalım. <clears throat> Arkadaşlar sizlerden rica ediyorum. Bana yapabileceğiniz en büyük destek budur.
Uzun videolardan arkadaşlar ASMR videosu attım 2,5 dakikalık. O videoyu izleyip Tuna, o videoyu izleyip gelenlerin ismini şekilli yazıyorum arkadaşlar. Bir yandan da kaç kişi izlemiş bakıyorum. Arkadaşlar uzun videolarımı izleyin. Gelin. Mesela arkadaşlar Şeyma uzun videomu izleyeceğim demiş. Hemen Şeyma'nın ismini bak, uzun videomu izlerse Şeyma'nın ismini böyle yazacağım arkadaşlar. Evet Şeyma, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, videolarıma destek bekliyorum. Sizden rica ediyorum.
Bu wafflecı açıldı mı ya?
Açılacak kanka.
Ne zaman?
Pazar günü.
Bu pazar.
He?
Tamam. Kolay gelsin.
Görüşürüz kardeşim benim. Evet değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Mithat saçmalama Mithat. Daha hiç kimse görmemiş. Daha hiç... Ya arkadaşlar bir de şu sallamasyon yapıyorsunuz ya. Ya oğlum bari yalan söylemeyin ya. Ne anlatıyor lan Mithat? Mithat ne anlatıyor lan Mithat? He, ne yiyorum ben? Söyle bakalım Mithat hadi. Hadi Mithat söyle, bekliyorum. Oğlum bari yalan söylemeyin ya. Ayşe yazar mısın? Ayşe yemin ettin. Yemin ettim bak Ayşe. Vallahi var ya Allah belanı verir ha izlemezsen. Evet arkadaşlar 2 dakikalık short videosu attım. Mal yazmış Mihrimah, sen de o kadar malsın kardeşim. Halil merhaba. Halil arkadaşlar her canlı yayına geliyor, ismini yazdırıyor. Arkadaşlar buraya isim yazdırmak öyle kolay değil. Böyle buraya isim yazdırmak kolay değil. Kolay olsaydı Möhsüm ne oğlum ya? Möhsüm. Nerelisin oğlum sen ya? Böyle isim mi olur oğlum ya? Değişik değişik isimler yazdırıyorsunuz ya. Rüstem merhaba. Arkadaşlar uzun video paylaştım. 2,5 dakika. ASMR videosu. AMSM mi? ASRM mi? Neyse işte. İzlemenizi rica ediyorum. Cemal. Arkadaşlar şimdi bana uyarı geliyor. Hatırlatma geliyor. Eğer ki en son attığım videonun altına, en son paylaştığım uzun videonun altına yorum yaparsanız burada fark ediyorum ben, isminizi özel yazıyorum. YouTube bana diyor ki Halil mesela diyor videonun altına yorum yaptı diyor. Ben de buradan gördüğüm an arkadaşlar isminizi özel yazıyorum. Hadi bakalım. Siz beni destekleyin, ben de sizi destekleyeyim. Arkadaşlar hadi bakalım. Bakalım videomu kaç kişi görecek? Acil tekmeleri gözüne kaşına. Lirikal sopaları başına başına. Eymen. Evet. Arkadaşlar ana sayfamda uzun video paylaştım. 2,5 dakikalık. Short videosu değil, normal video. Onun altına yorum yaparsanız bana arkadaşlar ne geliyor?
Bana uyarı geliyor. Mesela Defne yorum yaptı diye. Ben hemen üst ekrandaki hatırlatmadan hemen Defne'yi görürsem şekilli yazıyorum. Mesela Berat tamam yazmış. Berat abicim şu an zaten canlı yayındayım. Bak Instagram'dan yazıyorsun. Benim adım Arda yazmış. Arda ASRM videomu izler misin? 2,5 dakikalık ASRM videosu attım. Sizden ricam arkadaşlar. Oğlum bir yardım edin ya. Oğlum bir destek verin ya. Ertuğrul. Ertuğrul yazdım ya, böyle yazayım. Evet Halilişko. Halilişko ne yapıyorsun? Berat. Evet Berat merhaba. Arkadaşlar 244 kişinin izlediği sayfamı bir ekranı çift tıklayarak, bir ekranı çift tıklayarak arkadaşlar. Ekranı çift tıklayarak bir destek verelim. Ekranı çift tıklayalım. Yani her defasında hatırlatıyorum ya, yapmayın ya. Oğlum niye ekranı çift tıklamıyorsunuz? Niye bu sayfayı beğeni yaparak, bu canlı yayını beğeni yaparak canlı yayınlar içerisinde en üstlere ulaştırmıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar yazmıyorum, isim yazmıyorum. Arkadaşlar beğeni yapana kadar isim yazmıyorum arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Benim umurumda değil. İster izleyin ister izlemeyin. Arkadaşlar beğeni atmıyorsunuz, ayıp ediyorsunuz ha. Tamam beğeni yoksa yazmıyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar, bay bay. Arkadaşlar ekranı bir çift tıklayarak beğeni atar mısınız? Sizden rica ediyorum. Ekranı çift tıklayarak beğeni atar mısınız? Ya yazmıyorum abicim isim isim ya. Yazmıyorum ya. Allah Allah ya. Yazmıyorum kardeşim, ben resim çiziyorum. Beğeni atmıyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz. Salak mıyım lan bedava isminizi yazayım? Resim yazarım daha iyi. Ben küçükken böyle resim yazardım. Yapardım. Böyle bir şeyler yapardım. Kesin ağaç olacak yani bahçede.
Arkadaşlar beğeni atmıyorsunuz. Yazmıyorum ben de. Yani hiçbir şey demiyorum ya. Abi ben kendimi salak salak yerine koyulmuş gibi hissediyorum ya. Oğlum size ben bakıcınız değilim ki. Sizin eğlenceniz değilim ki. Yani sizin bakıcınız değilim, eğlendiriciniz değilim. İzlemiyorsanız izlemeyin arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Yani 351 kişi izliyor. Beğeni atın diyorum. Hiç kimsenin umurunda bile değil ya. Trip atma diyor. Atarım abi. Atarım. Siz atıyorsunuz. İsminizi yazmayınca trip atıyorsunuz. Demet Yerli. Demet Yerli. Şimdi ben senin ismini alıyorum Demet Yerli. Evet, bir tane av daha düştü. Bundan da bir 5000 lira çarparız. Bir mahkemeye veririm ben bu Demet Yerli. Ya Allah arama ya. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Abi 150 değil. Sana dürüm, bize de 100 milyon hepsine.
Bir tane kaç paralık dürüm olacak abla?
Dürüm öğrenciye kaç yapıyorsun sen?
30 TL ablacığım.
Ben bir tane öğrenciye yap.
Bir tane dürüm paket
Pakette 150'lik yap.
yapalım hemen. Evet, 150 liralık dediniz efendim.
Dürüm elde mi olacak abla, paket mi?
Evet. Göbek az değil mi ama ona?
Nasıl abla?
Benim göbek az değil mi?
Abla göbekleri standart veriyoruz ya.
Yani.
Aynen abla, şu an şu göbeğin tanesi 70 liraya geliyor abla. Şu an sana şu koyduğumun tanesi 30 TL abla. Göbekler çok pahalandı abla. Ondan dolayı korkarak geliyorum.
<laughs> Siz azaltarak gidiyorsunuz.
Aynen abi, ne yapalım abla? Adam getirdi 350 milyon dedi kasası. İçinde 6 tane var. 60 liraya geliyor. Sadece ben değil ki bütün çiğ köfteciler aynı.
Şey yap, dört üstü yap.
Yapalım abla. Şimdi ben de düşündüm. Fiyata zam mı yapsam yoksa dedim bu şekilde mi versem? Şimdi fiyata zam yapsam çiğ köfte 400 lira olsa diyeceksiniz ki niye 400 lira oldu?
Aynen.
Aynen abla, en azından böyle hem sizden gidiyor hem benden gidiyor. Yoksa abla ben de gidiyorum abla buradan ama. Ablacığım bu paketiniz. Bir tane Doritos'lu öğrenci dürüm değil mi abla?
Heh.
Abi içinde işte domates olsun, limon olsun.
Doritos'un yeşil mi olsun, kırmızı mı olsun, mor mu olsun?
Heh, korktun öyle.
Bak abla mesela Doritos 30 gram koyuyorum. Hiç kimse demiyor ki abi 30 gram koyuyorsun. Başkaları 10 gram, 15 gram koyuyor diyen yok.
Abi içinde domates olsun, limon olsun,
Domates. Domates, limon.
marul olsun, bir de salatalık turşu.
Salatalık turşu. Salatalık turşusu mu yoksa salatalık mı?
Turşu turşu turşu.
Limon da istiyorsun. Evde mi olacak bu paket mi?
Onu evde yiyecek.
Buyurun efendim. Abla 195 lira yaptı. Kart okutalım abla.
Git arabaya binsene. Gitsene gitmez.
İşlem onaylandı.
Hadi iyi akşamlar, kolay gelsin.
Efendim Allah bin bereket versin, ayağınıza sağlık.
Sağ ol. Çekin kapıyı.
Abla size zahmet ya.
Dur, hepinizin ismini alacağım. Çınar Kutlu mu? Çınar Kutlu. Çınar Kutlu ismin yazıyor burada. Ben şimdi seni bir... Benim siber suçlarda çalışan arkadaşım var. Ben hemen onun ismini göndereyim de. Çınar neydi? Çınar Kutlu mu? Abi. Çınar Kutlu. Ulan diğer adi herif. Sen dua et ki müşteri geldi. Ya neyse ya, ben kapatıyorum, hadi görüşürüz arkadaşlar.